Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, şey, şey yapacağız. Bugün e, bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Şimdi hemen başlayalım. Sunucuya bağlanıyor diyor. Beklememiz lazım. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a başladım. Bu arada benim kupam az arkadaşlar. iki yüz kupam var Brawl Stars'ta. Çünkü ben oyunu daha yeni yükledim. Yani benim kupam ilerleyen zamanlarda on bin olur. on bin, on beş bin, yirmi bin. Yani ben Brawl Stars'ı seviyorum ya. Ben Brawl Stars'ı harbiden seviyorum. Ama mega kutu kaldırılmasaydı daha iyi olurdu. Neyse. Şimdi Nita, Nita, Nita'yla Nita'yla hesaplaşmada tek oynayalım. Şimdi başladık. İnşallah güzel bir video olur. <clears throat> Brawl Stars izleniyor. Bir kere çekmiştim, sekiz yüz izlendi. Yani o yüzden Brawl Stars çekeceğim. Brawl Stars izleniyor ya. Güzel oyun. O yüzden izleniyor. Hadi öl Poco. Heh, öldü. Güzel. Yalnız Brawl Stars'ta pro'yum yani. Bana bot demeyin de. Bir de karakterim ezik yani. Mesela Edgar olsa. Öyle. A? Jesse. Jesse gel la buraya. Bak ben bu Jesse'ye çok sinir oldum. Gel lan. Adamsan gel. He öldün, ne oldu şimdi? Yani güzel mi oldu? Dur atmayak süper gücümüzü. Hadi. Tamam, şimdi atabiliriz. Aa, Jackie var orada. Oo, Jackie biraz sıkıntı gibi ama yeneriz. Heh, yendik. Şu an on bir enerjimiz var. Yeneceğiz gibi gözüküyor. Oğlum bu bir git ya. Sanki prosun gibi vurma bana lan. Evet, kazandık. on kupa artı on kupa verdi. Ve şu an on rütbeye ulaştı. Aa, dur görevlere bakmadım ben. Dur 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 görevlere bakayım lan. Görevlerde ne varmış? Dur. Oğlum süper ender falan yok.
Evet arkadaşlar, şimdi görevlere bakalım. Görevlerde altmış bin hasar ver ve iki yüz şey var. Tamam abi. dört yüz artı. Tamam. Şu an çok iyi ilerliyoruz. Yine oynayalım şöyle. Ee, ne ne ne. Bu videonun dakikası herhalde yirmi dakika sürer bu video. Pro. Pro. Adamlar niye Power'a yazıyor? Merru Pro. Merru Pro diye biri var. Ağzına vurduğumun salı. İlla küfür ettirecek. Geleceğim ağzına vuracağım. Ya ölsen de uğraştırma beni. Şu ayıyı da sanki öldürebileceğim beni ya. Öldür görek. Nerede millet ya? Ayı götürür bizi. Ya gel lan. İndik bunu da. Oğlum çok eğlenceli burası. Bu kadar oynadığımda o. Yani bunları ağır ağır da çeksen mesela. yüz altmış. İyi veriyor bu arada. otuz altı verdi. Oğlum ne var oraya beş artı eklense. Du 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 du. Tamam. <clears throat> Eee oğlum Frank var ya. Frank hiç olmadı bende. Bu arada ben Brawl Stars'ı biliyorum yani. Hayır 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 hayır. Git lan. Gel. Öldü. Bir an, bir an şeye basacak sandım. Meteor düştü bir yere. Oğlum zıplama sesleri geliyor. Ne bileyim. Burada bir şeyler var. Ya gel ben lan. Hayır öleceğim öleceğim. Hayır. Sıkıştım sıkıştım sıkıştım. Geber lan. Heh. Ölüyordum. Çok pis. Aa Frank. Oğlum Frank beni öldürür mü lan? Abi Nita çok güçlü ya. Hani ezik karakter de. Kardeşim sen de bas. Hayır hayır hayır. Ya nasıl be? Nasıl be? Hayır Frank. Eh, öldüremedi ki. Korktum, süper gücünü bastı. Adam. Adamın on bin canı var ya. O kadar güçlü ki.
Hadi. Hayır. Ya git sen de ya. Şu Nita'nın ağzına vuracağım, geçireceğim. Kesin burada bak. Gel. Gel küçük küçük. Oo, fena vuruyor adam. Fena vuruyor adam. Hayır öleceğim ama ben. Tamam öldürdüm öldürdüm. Tamam. Aa, Nita sıkıntı ama ya. Yo öldüremez benim. Tamam. Oğlum bu bak bu maç zorluydu biraz ama yine de yendik. Artı on kupa. Oğlum ne ara yedi dakika olmuş lan. Brawl Stars sarıyor ya. Brawl Stars harbiden sarıyor. Ve onlar şu an kaç verecek? beş yüz o. Tamam iyi. İki tane kademe açtık ve bunlar var. Güzel güzel abi. Sıkıntı değil. Bir de bizim şeyimiz vardı. Onlar nerede ya? Hani onlar... Abi onlar nerede? Dur bakacağım. Dur dur dur. Abi. O, oğlum o yok ama. What? A, o, o buradaydı. Şaka mı lan bu? Şaka mı? Dur. Dur. Büyük ödül. E abi. E. Dur. Dur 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 dur. Oğlum ne? Ana. Dur. Dur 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 dur. Onun şeyi vardı. Savaştılar. He burada mı? He buradaymış ya. Ben de bunu arıyorum ya. Burada karakterler işte. Burada seçenekler sunuyor zaten. Burada mesela Colt mu bir şeymiş işte. <clears throat> Yalnız burada Brock mu Barley mi diyor. Ben Brock'u seçerim. Brock daha güçlü Barley'den. Şimdi oynayalım yine. sekiz dakika olmuş. Brawl Stars sarıyor bu arada. Yani Brawl Stars'ı çekerim ben. Brawl Stars bayağı bir sarıyor. Brawl Stars'ın saracağını hiç düşünmüyorum. Şöyle kutuları kıralım. Tamam şu an <clears throat> geçiyoruz iyi. Adam ne ara ya? Mortis benden korktu. Hayır El Primo. Geber lan. Senden mi korkacağım lan El Primo? Geber ya. Aceki arkadaşlar şu saçı mor ya onu kız. Onun ismi neydi ya? Jackie mi? Jackie. Yok Jackie değil. Jessie.
Bashi. Neydi? Dur onun ismine bakacağım. Şu maç bitsin bak, bakacağım onun ismi neydi o. Biliyordum unuttum ama Brawl Stars'ı yıllardır oynamıyorum. Karakterlerin ismini unuttum. Nita'yı biliyorum tabii. Mortis, Byron. Ama şunun ismini nasıl unuttum ben de bilmiyorum. Ölüyorum. Hayır kaç. Oğlum El Primo. Hayır sıkıştım burada ben. Ya Mortis. Tamam ölmedim ölmedim. Şuraya atlamam lazım. Hayır! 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 Ölmedim! Ölmedim! Ölmedim arkadaşlar. Oğlum nasıl ölmedim ben? Ben nasıl ölmedim? Ben nasıl ölmedim bro? Oğlum nasıl ölmedim ben? Oğlum ben nasıl ölmedim? Hayır şimdi hocam. Ya! İkin, ikinci olduk ama sekiz kupa. İyi yani. Kupalar iyi geliyor. Kupalar çok güzel. Şimdi. Oğlum geç artık de delireceğim oğlum. Delirti geliyor. Şimdi karakter değiştirelim. O karakterin de ismine bakacağım. Neydi? Bir kız. İşte. Bakayım onun ismi neymiş. Heh, burada Shelly. Shelly. He, Shelly'ymiş ismi. Shelly. Shelly. Shelly'ymiş la ismi. Ana ismi Shelly'ymiş. Tamam Shelly de. Arkadaşlar şimdi karakter değiştiriyorum. Nita değil, Daryl değil, El Primo. Şimdi seçelim El Primo'yu. El Primo'da oynayalım. Oğlum Brawl Stars'ı ben yani saracağını hiç düşünmedim. on bir dakika olmuş. Abi Brawl Stars çok fena sarıyor. <clears throat> Oğlum. Hadi. El Primo'nun canı da çok arkadaşlar. O yüzden yani El Primo'nun canı çok olduğu için iyi. Şu an canı şu an canı sekiz bin. Evet. Kıralım. Oğlum bence El Primo daha iyi de. Oğlum Nita var lan orada. Oğlum vuruş şeyime baksana. Ya uçmayacaktım. Oğlum dokuz bin yedi yüz can olmuş. Bir tane daha sık olmuş. Oğlum sen burada mıydın lan? Geber lan.
Ah, yeter lan artık El Primo. Oğlum başka karakterler varmış, üç tane kişi. Nerede onlar? Şu an canım on bin yalnız. El Primo yakıyor her yeri. Apoko. Hadi. Geber lan. Tamam. Son bir kişi kaldı. O da şurada. Kaçma lan. Şurada şurada. Tamam. Abi. Şu an öldürdük. on artı on kupa. Müthiş bebeğim. Şu an kırk jeton. Oğlum geçiyoruz he. Yani falan filan. Dur. Bak bak. Dur, o oluyor mu? Görev değiştir. Aa, aynen. Ne alak da. Aa, şu an C'nin açılmasına çok az kaldı. Abi du du du. Aa. Oğlum ben niye kaşınıyorum? Banyo da yaptım. Banyo yap diyenleriniz varsa yaptım ben banyo. Aa, bunun değişmesi yok. Niye? Ee, ama burada Barley. Burada abi Ems. Burada Dynamite yani. Burada e, burada net sütü falan. Tamam. Şimdi yine oynayalım. Bak oğlum on dört on üç on dört dakika olmuş lan. Oğlum Brawl Stars sarıyor. İleriye sarıyor. Hadi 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 hadi. Oğlum El Primo. Teşekkürler yardım ettiğin için Brock. Oğlum teşekkürler ya. Vallahi teşekkürler. Geber. Tamam. Oğlum çok iyi lan. Zıpla. Oğlum el, aynı El Primo'lar. Oğlum nasıl kaçtı? Beş canı var. Hayır. Oğlum şu Jacky var ya. Çok sinir oldum ona. Şurada bir mi var? Hayır, o Jacky sıkıntı. Gel gel ver lan. Tamam. Oğlum çok fena yeniyoruz he. Bu arada arkadaşlar Allah'tan Brawl Stars'ta reklam yok. Çünkü Brawl Stars çok eğlenceli bir oyun. Reklam olsaydı var ya çok pis döverdim. İlk defa bir oyunda reklam yok. Yani diğer oyunlarda da olmasa zaten şaşacağım oğlum. Bizim böyle.
Tamam, şu an kaç verdi? üç yüz elli, tamam. Arkadaşlar Jessie'yi açtık. Jessie açıldı şu an. Haydi diyek. Şimdi yeni bir Ender Savaşçı açılıyor. Ne? Bakayım Ender Savaşçı Poco. Tamam, iyi iyi. Aa, ben Poco'yu da aldım. Oha. Yeni bir Süper Ender açılıyor. Savaşçı açılıyor. Bakayım neymiş? Jackie. Oo. İyi iyi. Şimdi şimdi ee, şimdi elmas kapmacaya girelim. Bir elmas kapmacayı oynamadık. Elmas kapmacayı da oynayalım. Ondan sonra video bitsin. Çünkü çok uzun oldu. on altı dakika oldu. O yüzden öyle. Ya dur dur, beni bekleyin. Heh. Ya Poco, gelsene buraya. Geber lan. Ya aa, Emzi varmış burada. Ya geber lan. Hayır öleceğim. Yardım edin. Oğlum ölüyordum lan az kalsın. Hayır. Öleceğim ama. Hayır. Heh. Adamlar saldırıyor. Tamam, yendik ya. Net. Hadi. Bu arada kaç? Hayır öleceğim öleceğim. Hadi. İyi iyi. Bu arada Brawl Stars kaç bölümdü lan? Kaçıncı bölümdeydik biz? İkinci mi üç mü? Bilmiyorum. Hayır öleceğim. Şu an en çok fazla elmas olan bende. Öleceğim lan. Tamam. Şu an bir, bir beni nah öldürürler. Hadi gelin öldürün öldürün. Ezikler. Maç bitti. Yendik. Oğlum Brawl Stars bölüm kaçtı ya? Oğlum unuttum ya. Arkadaşlar Brawl Stars bölüm kaçtı? Kaçtı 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 kaçtı. Üçüncü müydü? İkinci miydi? Dördüncü müydü? Neyse arkadaşlar ben bölümü... Herhalde bölüm üçtü ya. Bölüm üç. Evet bölüm üç, üç, üç. Brawl Stars bölüm üçtü aynen. Ve evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Çünkü bayağı oldu. on sekiz dakika oldu. Ya arkadaşlar ben Brawl Stars'ı yine çekeceğim. Şimdi bak bu videoyu yükleyeceğim, yine çekeceğim Brawl Stars. Çünkü çok iyi bir oyun ve çok izleniyor, like alıyor. Neyse kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman bay bay.